Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Anne diyor ki telefonu versin.
Şu an resim yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Boyuyoruz. Kar kardeşim diyordum. Arkadaşım. Arkadaşım Elif şey yapıyor. Bir tane kızı boyuyor. Şöyle hemen göstereyim. Ben de tavşan boyuyorum. Böyle. Tavşanı ben boyuyorum bu arada. Aa, çok özür dilerim, telefon düştü. Hemen şurayı düzeltelim. Hı, tamam. Şimdi boyayabiliriz. Kız bacağını çek, her yeri kaplamışsın.
Benim kızım gitmedi. Ten rengi var mı?
Ten rengi var. Ya turuncu bitmek üzere. Allah. Ben tavşanı boyamayacağım. Çok turuncu var. Turuncu da bitecek şimdi. Ben de şu kızı boyayayım. Kızın saçına biraz turuncu.
Cumsu.
Turuncumsu. Sarı, sarı sonra hafif şey mi boyasam? Evet. Hafif, aa, hafif sarı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi boyamaya devam edelim. Dur şöyle yapalım. Heh.
O ne?
Aa, hiç yememişsin bak. Bakayım bize her yiyecek diye sen bunu bile. Sen hiç dört tane mi yedin?
Beş. Bir tane daha beş yedim, on oldu.
Evet arkadaşlar, boyamamıza devam ediyoruz. Kısa bir süre ver.
Benim benim kız bitti.
Elleri var. Ayakkabıları var.
Ayakkabıların yarısı beyaz zaten.
Elleri.
Ellerini mora mı boyayayım, ne yapayım?
Hayır, elleri de ten rengi. Yok ya. Evet, elleri ten rengi bak.
Ama
Sen de benimkini boya. Sen tavşanı mı boyamak istiyorsun?
evet arkadaşlar, Hira'nın boyamasını bekliyorum.
Sen de yardım etsen çok çabuk bitecek. Ya da yardım etme, ben yapacağım hemen iki dakika. Turuncu.
Turuncu boyası.
Biraz turuncu yapayım. Renk katsın kız hoş.
Renklensin geçelim. <laughs>
Renk katsın deyince renklensin gecelerimiz diyor.
Az önce birisiyle mesajlaştı Hiran.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Elif T S N kanalına abone olup videolarını beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Ve benim de Dünya Prensesleri biliyorsunuzdur. Ev topluyorum.
Arkadaşlar şimdi burada twerk atıyor. <laughs>
Arkadaşlar annem galiba bugün bana kahkül kesecek. Ben istedim.
Dıdın dın.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Bir de pembe.
Ya da boş ver.
Söyle.
Boş ver.
Bir, iki, üç. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkın.
Sevmeyi biz beceremedik. Aşkım son neşeli yüzün.
Solmasın hiç neşeli yüzün. Hadi gel şerefini içelim bu aşkın. Renklen.
Birisi neden diye bağırdı.
Kaza varmıştır. Kardeşimdir kendisi. Şöyle yapalım ya.
Hmm. Kıyafetim mor.
Evet. Kıyafet mor, eller, elleri evet. Her renk.
Bebek elbisesi.
Kısa hoş.
Benim işim bitti. Sarı.
Ayakta durmaya Ayakkabısını da ben boyayayım artık. Bilgisayardan değil. Ayakkabısı hmm. Başka pembe var mı? Ne ya? Anlayamadım. Hı, açık mavi. Bunlar beyaz. Gelin birisi sarı. Birisi beyaz.
Kalem kutu.
S.
Arkadaşlar hiç temiz kullanamıyor. Bakın hiç temiz kullanamıyor. <laughs> Şaka yaptım. Benim kankam çok temiz.
O da kendi söyledi. Ya bu arabalar geçip duruyor, sinirim bozuldu. <coughs> Boğazımda kaldı.
Öf, canım sıkıldı, hadi. Hızlı boya.
Hızlı boyamayı sevmiyorum. Biraz şeye çıksın kanka, eğlencesi diye. Evet arkadaşlar bitti de şurayı biraz boyayayım.
Sonunda size göstereceğiz.
Sonunda. <laughs> Niye benim yüzümden oluyormuş arkadaşlar ya? Evet gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar böyle nasıl?
Hira ile ben olduk.
Evet. Bakın şimdi iki dakika hemen göstereyim. Bu kahverengi ayıcıklı olan Elif. Bu da ben. Adım da Hira. Hazal da Hazal'ı hemen gösteriyorum. Hazal da bu.
Hazal şu olmasın.
Hayır. <laughs> Daha bir sürü içerikler çekmemi istiyorsunuz arkadaşlarımla beraber, kardeşimle beraber sizinle çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar kanalımıza videomuzu tabii ki de beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
yedi dakika sürmüş video.
Videomuz da yedi dakika sürmüş. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.